Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuzda nasıl insap ettim? 47. bölümden devam edelim. Rahmetli Gönen'li Hacı Valide annemizin vefatından bahsediyordum. Bu son bölüm olarak yine ondan bahsedelim. Hacı Rabia annemizin cenazesi 9 Mayıs 2009 tarihinde Ankara Karşıyaka mezarlığına defnedildi. Aslında Hacı Rabia annemiz cenazesinin hocası Mübarek Hocam dediği Münir Derman Hoca'nın Memlük köyündeki o haziresine, bahçesine gömülmek istiyordu. Fakat neden olmadıysa olmadı. Orasını ben de tam bilemiyorum. Ya çok miktarda para istemişler ya müsaade etmemişler. Yani buna benzer şeyler olmuş veya geç kalınmış. Onun için Münir Derman Hoca'nın çok arzuladığı o haziresine gömülemedi hacı annemiz. Karşıyaka kabristanında oraya daha yukarılarda bir yere gömüldü. Şimdi ben size onu tarif edeceğim. Hacı Rabia annemizin Karşıyaka mezarlığındaki kabrini bulmak için orada bilgisayar odası var. Kabristanın girişinde. Oraya giriyorsunuz. Hacı annemizin ismini Hülya Atar diyorsunuz. Doğum tarihi 1 Mayıs 1945 diyorsunuz. Baba adı Mehmet, anne adı Ayşe diyorsunuz ve son olarak da vefat tarihi 09 Mayıs 2009 dediğiniz zaman Hacı annenin kabrinin krokisini size veriyorlar. O krokuyla birlikte kabristanın minibüsüne biniyorsunuz ve yukarıda tepede Hacı annemizin kabrini ziyaret edersiniz inşallah. Fakir ben cenazesine katılamadım ama eşim zaten oradaydı. Oğlum Ahmet Sami'yi de gönderdim. O da oradaydı. Ben katılamadım bir mazeretten dolayı. Fakat bir yıl sonra mı veya o yazda olabilir veya bir yıl sonra da olabilir. Eşimle birlikte biz bizzat Hacı annemizin kabrini bulduk, ziyaret ettik. Oradan da Memlük Köyü'ne gittik. Münir Derman Hoca'nın kabrini ziyaret ettik ve geldik elhamdülillah. Şimdi Münir Derman Hoca'dan biraz bahsetmek istiyorum ben. Münir Derman Hocamız sakalsız ve bıyıksız bir evliya, bir Allah dostu idi. Sakalsız ve bıyıksız evliya olur mu? Bugün Cübbeli Ahmet Hoca'ya sorsan, efendim sakalsız, bıyıksız, cübbesiz, şalvarsız evliya olmaz derler ama öyle değil tabi. Geçmiş zamanda bunu hep söylüyorum. Muhittin İbni Arabi Hazretleri öyle bir zaman gelecek ki Allah dostları Hristiyan serpuşu giyecekler.
Allah dostları, evliyalar Hristiyan serpuşu yani fotör şapka giymek zorunda kalacaklar. Cumhuriyet'ten sonra zaten Mustafa Erbil amcamız Ankara vazifelisi, Esat Efendimizin akrabası değil yani soyadı benzerliği. Esat Efendimizin Ankara vekili Mustafa Erbil amcamız devlet memuru olduğu için bazen fotör şapka giyerlermiş. Tabi bu şeyler de herhalde 29 Ekim ve bayramlarda falan o zamanları devlet memurlarına fotör şapka giyme şeyi vardı. Tabi Münir Derman hocamız da başhekim olduğu için tabi sakalı bıyığı olmayan bir evliya, bir Allah dostuydu. Hacı annemizin manevi babam dediği, manevi hocam dediği Münir Derman hocadır. Münir Derman hocamız bir ara Denizli'ye gelmişler. Bunu bir arkadaşımız anlatmışlardı. Denizli'de Yeni Cami'de öğle namazdan sonra vaaz etmek istemişler. Kürsüye çıkıyorlar tabi. Kürsüde şeyden sonra, namazdan sonra tabi imam tabi şey yapıyor, ilan veriyor. Münir Derman hocamız namazdan sonra sizlere vaaz-ı nasihatte bulunacak diye. Namaz bittikten sonra herkes dağılıp gidiyor. Geriye 10-11 kişi falan kalıyor. Münir Derman hocamız diyorlar ki yani elhamdülillah nasibi olanlar bu kadarmış deyip sohbetine başlıyorlar. Tabi günümüzdeki Allah dostları, şimdi kötü zamanda Allah dostları böyleydi. Şimdi elhamdülillah zamanımız iyiye doğru gitmekte. Ayasofya açılmış. Artık devlet memurları kamuya başörtülü insanlarımız girmiş. Okullara başörtülü kızlarımız okumaya başlamış. Artık eskisi gibi zulüm devri kapandı elhamdülillah. O Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yapılan zulümler, yani Kur'an-ı Kerim yasak, Allah demek yasak, Kur'an-ı Kerim suç kitabı. Bugünkü insanlara bunu anlatıyorsun, inanmıyorlar ya. Hayret bir şey yani. Öyle bir şey olamaz diyorlar. Ya, Cumhuriyet döneminden sonra yapılan işkenceleri, zulümleri anlatıyorsun, inanmıyorlar bugünkü gençler. Öyle bir şey olması mümkün değil diyorlar. Yanlış kişileri kahraman zannediyorlar. Hakiki alimleri de Şeyh Said gibi, efendim Said Nursi'dir, Mehmet Akif Ersoy gibi onları kötülüyorlar. Kötü olanları da kahraman yapıyorlar. İnşallah Rabbimiz en kısa zamanda bu yalan tarihi tamamen silmek, kötü olanları da defterden silmek nasibi müyesser eylesin inşallah. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.